Galatasaray'ın transfer hedefi Aaron Wan-Bissaka'yı tanıyalım. Demokratik Kongo asıllı İngiliz oyuncu yüksek eforlu oyunu ve savunma becerileri ile dikkat çekiyor. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu oyuncu, İngiltere'nin başkenti Londra'da dünyaya geldi. Futbola on bir yaşında Crystal Palace Akademisi'nde başlayan Wan-Bissaka, bu dönemde daha çok sağ kanat mevkiisinde forma giyiyordu. iki bin on yedi yılında Frank de Boer tarafından sezon öncesi kampına çağrılan İngiliz oyuncu, De Boer'un kanat bekli oyununda savunma becerilerini öne çıkardı ve sağ beke evrildi. Ancak sezonun ilk yarısında De Boer, sağ bekte tercihini Timothy Fosu-Mensah veya Martin Kelly'den yana kullanırken, sezon ortasında Frank de Boer'un yerine gelen Roy Hodgson'ın ise Joel Ward'u tercih etmesi ile süre bulamadı ve sezonu U yirmi üç takımında geçirdi. yirmi beş Şubat iki bin on sekizde Crystal Palace formasıyla ilk maçına Tottenham karşısında çıkan Aaron Wan-Bissaka bu maçtan sonra formayı aldı. Mart ayında oynanan dört Premier Lig maçının hepsine ilk on birde başlayan oyuncu, o Mart ayında ayın Crystal Palace oyuncusu seçildi. Bir sonraki sezonu da müthiş geçirerek Ağustos, Eylül, Ekim ve Mart aylarında olmak üzere dört kere ayın en iyisi ödülünü aldı. Sezon sonunda da gösterdiği müthiş mücadeleyle yılın takımının en değerli ismi oldu. Bu performansıyla İngiltere'nin büyük takımlarını peşine takan İngiliz sağ bek, takvimler bir Temmuz iki bin on dokuzu gösterdiğinde elli beş milyon euro karşılığında Manchester United'a transfer oldu. Kırmızı Şeytanlara bu transferiyle tarihin en pahalı altıncı savunma oyuncusu olan Wan Bissaka, İngiltere milli takımı forması giymeyen en pahalı İngiliz futbolcu da oldu. Manchester United formasıyla ilk maçına Chelsea'ye karşı çıktı. Kırmızı Şeytanlar'da geçirdiği ilk sezonunda Premier Lig'de en fazla top çalma sayısına ulaşan isim olmayı başardı. Manchester United formasıyla ikinci sezonunda ise takımının Premier Lig rekoru kırarak kazandığı dokuz sıfırlık Southampton maçında açılışı yaparak Premier Lig kariyerinin ilk golünü attı. Henüz hiçbir A takım seviyesinde milli forma giyemeyen Wan Bissaka, U yirmi seviyesinde Demokratik Kongo ve İngiltere formaları giyerken, U yirmi birde ise İngiltere formasını giydi. Mayıs iki bin on dokuzda Demokratik Kongo'nun ilgisi olmasına rağmen hedefim İngiltere milli takımı, İngiltere için oynamaktan ve İngiltere'yi temsil etmekten mutluyum, bu yüzden de bunu yapacağım açıklaması yaptı. Ağustos iki bin on dokuzda teknik direktör Gareth Southgate tarafından İngiltere'nin Euro iki bin yirmi elemelerinde oynayacağı Kosova ve Bulgaristan maçları için milli takıma çağrıldı. Ancak sırtındaki sakatlık sebebiyle maça çıkamadan geri dönmek zorunda kaldı.
Özellikle İngiltere milli takımındaki sağ bekler arasında bir türlü kadroda kendine yer bulamayan Wan-Bissaka, İngiliz basınında çıkan son haberlere göre Demokratik Kongo milli takımını tercih edecek. Wan-Bissaka, öncelikle savunmayı düşünen bir sağ bek ve en önemli özelliği birebir savunması. Bu konuda Liverpool'da uzun yıllar forma giyen efsane stoper Jamie Carragher, Wan-Bissaka için dünyanın en iyi birebir bek savunma oyuncusu ifadelerini kullandı. Sizce Wan-Bissaka Galatasaray'a gelirse başarılı olabilir mi?